Ben Ömer Aslan.
Ben İlker Kemal Yaylalı. Bugün sizlerle Zhiyun Crane üç S Pro Kit'in kutu açılımını yapacağız.
Kutu açılımına geçelim.
Motoru da şey yapma. İçerisinden bir adet power bank çıkıyor. Şu şekilde.
Kutudan ayrıyetten aldığımız veri alıcının vericisi bu da.
İçerisinden iki adet fokus ve zoom yapmak için iki tane ayrı adet motorlar çıkıyor.
İçinden üç adet H D M I mini to H D M I mini, H D M I mini to H D M I micro, H D M I mini to H D M I kablolar çıkıyor. Şöyle.
İçerisinden bir adet Easy Sling Kit yani tutma aparatı çıkıyor.
Bir adet de kullanırken telefonunuzu sabitleyebileceğiniz aparat çıkıyor.
İçerisinden bir adet sert köpükten tasarlanmış bir çanta çıkıyor. İçerisinden bir adet Smart Sling Kit, bir tane tripod ve bir tane de Crane üç S'in kendisi. Bir de kamerayı yükseltme aparatı, şarj aparatı ve motorları tutturmak için demirler çıkıyor. Bu kutunun içerisinden bir adet Type-C, bir adet microSD ve tekrar Type-C kablo bağlantı aparatları çıkıyor.
Bir adet içinden lens tutucu aparatı çıkıyor.
İçerisinden bir adet de kamera yükseltme aparatı çıkıyor. İçerisinden üç tane pili şarj edebilecek şarj aparatı çıkıyor.
Bir adet içinden Smart Sling Handle çıkıyor. Bununla buradan kolayca yönlendirebiliyoruz.
İçerisinden üç tane pillerimiz çıkıyor. İçerisinden yine bir adet üç tane ayağı olan Transmount Handle yani tripod çıkıyor. İçerisinden yine iki tane motorları şuraya tutturabileceğimiz için demir çubuklar çıkıyor. Al oradan.
Büyük sinema kameralarını tutturmak için iki adet vidası bulunan tutturma aparatı çıkıyor.
İçerisinden motorları kilitli bir şekilde geliyor Crane üç S. İçerisinden daha demin söylemiş olduğumuz Easy Sling Kit çıkıyor. Şöyle tutma aparatı.
Lensi döndürecek lastikler bulunuyor. Kameranın fokus ve zoom'unu ayarlayabileceğimiz aparatı burada. İçinden dört adet bağlantı aparatları çıkıyor.
Kitin içerisinden çıkan görüntüyü uygulama ile görebileceğiniz Wi-Fi transmitter'ı çıkıyor.
Haricen satın aldığımız alıcı.
Bu ikisi bir araya geldiği zaman yüz metreye kadar Full H D bin dokuz yüz yirmi bin seksen videoyu aktarabiliyorsunuz yüz metreye kadar. Kitin içerisinden çıkan görüntü verici Wi-Fi'yi aparatını açıyorum şu anda. İçerisinden küçük iki tane anteni olan bir tane alıcı Wi-Fi. Şurada mini H D M I girişi. Şurada da micro S D girişi olan bir Wi-Fi aparatı. Bunu Zhiyun'u Crane üç S'e tutturmak için bir demir parça çıkıyor yanında. Kutunun içerisinden aynı zamanda kablolar çıkıyor kamerayla bağlantı kurmanız için.
Kutu içeriğinden haricen aldığımız receiver'ı.
Pro Kit'in içerisinden çıkan bir adet power bank. Bu haricen satılmıyor. Sadece kitin içerisinden çıkıyor. Giriş ve çıkış uçları Type-C olan bir power bank. İçerisinden bir adet de Crane üç S ile bağlantı kurmanız için bir kablo çıkıyor.
İçinden üç adet H D M I kablosu çıkıyor.
Ve içerisinden yine bir adet telefon tutucu. Şu şekilde. Açılıp telefonun boyutuna göre ayarlanabilir bir tutucu.
Altına Easy Handle'ımızı takıyoruz. Şu şekilde kilitleme düğmeleri bulunmakta. Bunu yukarı kaldırdığımız zaman kilitleniyor şu şekilde. İçerisinden çıkan Transmount Handle'ı Easy Sling parçasının altına tekrar monteliyoruz. İçerisinden çıkmış olan telefon tutucuyu şuraya tutturuyoruz. Şu şekilde tapayı çıkarıyoruz. Bu Smart Sling'i takıyoruz. Bu şekilde paletimizi taktıktan sonra kilitliyoruz. Şu şekilde motoru tutmak için olan demir borularımızı buraya takıyoruz yerine. İçerisinden çıkan lens taşıma aparatını da şu şekilde demir borulara takıyoruz. Şu şekilde taktıktan sonra da sıkıştırıyoruz vidasını. Kamera yükseltme aparatımızı da takıyoruz. İsteğe bağlı tabii ki. Şu şekilde power bank'imizi açıyoruz. Üzerinde daha jelatini var. Şöyle göstereyim. altı tane pil var. Kablomuz var. İki tarafı farklı. Biri power bank, biri Crane üç S'e giren. Bunları yerine takıyoruz. Receiver'ın altındaki demir parçayı buraya tutturuyoruz önce. Receiver'ımızı takıyoruz şu an. Önce demir parçamızı tutturduk. Alttaki demir parçayı tutturduktan sonra receiver'ımızı buraya takıyoruz. İçerisinden çıkan üç adet pili kendi yerine takıyoruz. Şu şekilde taktıktan sonra kapağını da kapatıyoruz. Önce gimbal'ın kilitlerini açıyoruz.
Şuraya tutturuyoruz bunu da şu şekilde uzatmak için. Şu şekilde şu aparatla vidaları söküyoruz. Bunu şu şekilde yana doğru çekip ondan sonra dikkatlice kabloyu koparmadan uzatıyoruz. Şu plastiği arka tarafına takıyoruz kabloyu örtmek için, yani korumak için. Denge ayarlarımızı yaptık gördüğünüz üzere. Kameramızı da üzerine taktık. Şimdi çalıştırıp nasıl çalıştığına bir bakalım. Bugün sizlerle Zhiyun Crane üç S Pro Kit'ine kutu açılımını yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kal.